Sürmanşette beni nasıl dövdüğünü hatırlamıyor musun?
Evet. Ama anlat.
Teşekkür ederim. Ya şimdi efendim, Sürmanşet diye çok güzel işte In Your Face denen bir tiyatro akımı var. Sertçe bir oyun. Sevgili Sinan Tuzcu'nun yazdığı Dolunay Soysert, Beste Bereket, buradan kulaklarınız Tardu Flordun, şahaneyiz. Ve Erkan abiciğim beraber tiyatro sahnesindeyiz. Bir sahnemiz var efendim. Sen yokken de benim bunu bir kere daha anlatmış olmam lazım. Sinan konuk geldiğinde diye hatırlıyorum aslına bakarsan. Duygu kimde anlattım hatırlamıyorum ama Sinan da galiba. Evet. Şimdi bir sahne var. Erkan abi beni sorguya çekecek. Ellerim bağlı, ağzım bağlı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Bir işte şeydeyiz, demirlerin arasındayız yani hapishanedeyiz. Ellerim bağlı, ağzım bağlı, gözüm de bağlı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Galiba, galiba.
Erkan abinin elinde bir dosya var ve bana sorular soracak, ben cevap vereceğim. Fakat Erkan abi o zamanlar bilmiyorum <laughs> repliğini hep unutuyordu. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Anlatabilir miyim?
Anlat kızım, anlat.
Ya şimdi unutuyor ne sorması gerektiğini sahnede ve hatırlayana kadar elindeki dosyayla bana vuruyor hatırlamak için. <laughs> Hatırlayamıyor sürekli ne olduğunu.
Çünkü niye biliyor musun? Benim ilk oyunumdu o.
Seni yerim, evet, yıllar sonra ilk kez tiyatro sahnesindeydin. Evet.
Sahne korkusu diye bir şey var ya.
Aynen. Evet. Ve söylemiştin hepimize bunu.
Şimdi yani orada adım attım. Yıllar sonra tekrar tiyatro.
Evet. İyi ki de.
Sonra sonra şimdi unutmuyoruz yavrum.
Yaşasın!
O korkudan işte o acayip bir şey.
<laughs> Dedin ama. Kızım dedin bak ben yıllar sonra tiyatro sahnesine geri döndüm. Çok telaşlıyım, çok tedirginim. İyi olsun da isterim, takıntılısın da.
Sonra sonra düzeldi o. İlk zamanlarda o.
Güzeldi. İlk oyunlar Allah'ım sonra çıkıyoruz nasıl sarılıyor bana <laughs> kızım iyi misin? Ben lafı unuttum özür dilerim. Erkan abicim diyorum boş ver ben çok eğleniyorum tabii. Ama benim için hayatımın en güzel anıydı.
Ama tabii seyircinin bundan haberi yok.
Hiç yoktu.
Onu da oyuna yedirdik falan filan.
Çok güzel oyuna yedirdik. <laughs> Çok güzel. Ve sürekli her oyun öncesi belli bir süre sonra Erkan abi böyle merak etme hepsi aklımda unutmayacağım ben de. Sonra gerçekten birkaç oyun sonra bitti o mesele yani.
Çünkü bazen öyle olur ya oyunlarda.
Evet, evet.
Bir replik vardır, o senin ağzına, senin mantığına, orası takılırsın orayı.
Oturmaz. Evet.
Takılırsın, o gelmez.
Benim işkence sahneme takılasın tuttu Erkan abi.
Yönetmen de onu ister.
<laughs>
Bu böyledir.
Ne de az dayağını yemedi.
<laughs> Ama dosya bir şey yapmaz.
Dosya. Yo, çok güzeldi. Benim için ya hayatımın en güzel anılarından biriydi. Bir daha da olmadı zaten öyle lezzetlisi.
Biz onları hiç video çekmedik değil. Değil mi?
Evet ya.
Kaldı gitti bak işte şimdi.
Ne güzel oyundu.
Ama o zaman böyle bu kadar böyle Telefonlarda makine şeyler yoktu mu, var mıydı?
Aslında vardı ama daha seyirci en azından oyunda telefonla video çekmemesi gerektiğini bilen bir seyirciydi bence.
Hayır ne bileyim işte 4-3 kamera koyup bizim öyle bir şey yani bir belge adına bunu çekseydik.
Hatırlıyor musun? Evet. Keşke çekseydik. Evet. Çünkü o dönem bence çok sert bir oyundu. O zaman öyle oyun yoktu ve yani in your face bir akım ama Türkiye'de daha yeni yeni duyuluyordu.
Güzel oyundu.
Çok güzel oyundu. Sinan, sevgili Sinan Tuzcu da çok güzel yazmıştı ve Şampiyonlar Ligi'ydi. Yani en çok bana yaradı sizlerle aynı sahnede.
Bir daha oynanabilir mesela.
Sinan diye bakın. Sinan diye söyleyelim sesle. Ben oynarım. Kesin oynarım.
Mesela yani düşünmek lazım, bakmak lazım.
Evet. Evet.
Su içmem lazım.
Aa, içiyor musun?
Bazen unutuyoruz ya.
Bazen mi? Sen su içmezsin ki Erkan abi. İçer misin?
İşte ama son dönemler içiyorum artık şimdi böbreklerimiz falan filan. Bir de insan işte doktorlar anlatıyor televizyonda su içmeyi unutur insan diyor yaşlandıkça diyor.
Evet. Sen yaşlanmıyorsun da.
Yaş aldıkça diyor. İşte ben de hep artık su.
Ama evet, senin suyla pek bir aran yoktu, onu biliyorum yani. İyi olmuş bu.
İşte böbreklerim de biraz rahatsız gibi. Su içince rahatlıyorum. Onun yolunu buldum ya su.
Çok iyi görünüyorsun Erkan abi.
Gayet iyiyim. 10 kilo verdim.
Evet.
Bak.
Evet, çok iyi görünüyorsun. Yakın zamanda gitti o kilolar.
Yakın zaman.
Evet, ne yaptın?
Ne yaptım? Ekmeği kestim. Yani çok evde bir ekmeğim var güzel, ekşi mayalı, iyi bir buğday.
Hı hı.
O dokunmuyor mesela.
Tamam.
Gluten dokunuyor, laktoz dokunuyor.
Klasik hepimize.
Onları kestim. Pakete girmiş hiçbir tatlı bir şey, onları tatlıyı kestim. En önemlisi pilav. Yani bir tabak yemiyorum da çok canım isterse şöyle 2-3 kaşık o kadar.
Ay, siyah pirinci sana çok tavsiye ederim. Duymuşsundur sen gerçi, siyah pirinç.
Ne? Siyah pirinç.
Çok iyi.
İyidir.
Ve faydalı, biliyor musun? Onu tüketebilirsin mesela.
Evet, evet. Evet, evet. O da onun düşünüyorum o şeyde, tezgahta.
İyi bir şey o. Bak işte ben bıraktım dememek için hiç başlamadım. Başlamadığım için de herkes başta bir beni ne yapıyorsun böyle bir hayat mı geçer? Ben çünkü paketli gıda eve sokmuyorum falan, çok biraz deliyim. Herkes böyle bana deli gibi. Bu böyle yaşanır mı? Nasıl olacak? Bu detaylarda sen bulacaksın. Şimdi herkes <coughs> yaş aldıkça benim tarafıma gelmeye başladı.
Ama öyle yani şimdi tabii ki eskiden yediğimiz her şey organikti vesaire vesaire.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama şimdi bu yeni çağda, bu dünyada da böyle.
Evet.
Böyle olduğu için yediğimiz her şeyi vücut, her şeye vücut tepki gösteriyor. Yani bir yerden patlıyor.
Evet.
İşte ben şişiyordum mesela.
Aynen, senin kocaman da göbeğin.
Bunları kestim.
Hiç kalmamış.
Bir de 3 öğün değil 2 öğün. Sabah yiyorum. Bir de akşam 7-7.30. En geç 8.
Bulmuşsun ya yolunu. Kesin bilgi.
Gündüz açlık, aç durmak insanı daha enerjik yapıyor.
Evet.
Yani çok da aç hani tansiyonun falan düşürmeyeceksin.
Tabii.
O arada olursa işte badem, ceviz, Biraz yedi mi olay bitiyor.
Evet, ben de bunu söylüyorum. Sen ne yaptın, sen ne yaptın diyorlar bana. Bir kere doktora gittim, bir kontrol, bütün kan tahlilleri.
Aynen, aynen.
Atıyorum işte kolesterolüm var mı, şekerim var mı, vücudum ne durumda? Doktor dedi ki sorun yok. Ve dedim ki doktorcuğuma, sevgili Haşmet doktoruma, ben dedim günde bir öğün beslenebilir miyim? Vücudum bunu kaldıracak mı? Sen de enerjin yetecekse koşturmana elbette aralarda atıştırmalıklarını da almak şartıyla, öyle bir öğün oturup yemek değil. Hani bademin, cevizin, bir meyven gündüz vakti. Bunlara da yapacaksan neden olmasın, vücudun buna izin veriyor. Çünkü bazı vücutlar izin vermiyor.
Evet.
Benim de öyle değişti hikayem aslına bakarsan.
İnsan kendine bakacak işte. Çok kendini kötü hissediyorsan atıştıracaksın.
Evet.
Onu, yani doktor bir reçete veriyor sana ama bu reçeteyi uygulayacak olan insanın kendisi kendine bakacak, kendini kontrol edecek, bir yol bulacak yani.
Evet. Evet.
Ben de bulduğumu zannediyorum şu anda.
Erkan abi sen tabii sağlık olarak şimdi şahane bakmaya başlamışsın, buna çok sevindim ama ondan önce de manen ve zihinsel olarak kendine çok iyi bakan bir adamdın. Ömrün boyunca ben seni hep öyle izledim.
Evet.
Hep böyle hani belli bir hobin vardı, arabalar. Hep işte sanayide araba topladın, araba dağıttın, onu bir düzelttin. Hep böyle hani hoşuna gidiyordu bu senin ve hep hala öyle değil mi?
Hala öyle.
Bayılıyorsun.
Son arabamı topluyorum Ankara'da.
Ya.
Daha gelecek. Bir daha da araba toplam. Son arabam o.
Neden? Son dedi.
Sıkıldım artık ya.
Ha, sıkıldım.
Araba topla, yap, yürüt.
E tamam, çok uzun zaman oldu.
Şimdi tamam. Artık bu arabamla keyfimi süreceğim. Yani keyfimi derken işte arabamla birlikte.
Yapacağım.
Çünkü o benim terapim.
Evet.
Terapi başka türlü olmuyor.
Zaten o yüzden dedim, sen ruhuna hep çok iyi baktın gibi görüyorum seni. Çok böyle dertlenmedin, hep akışındaydın. Ben böyle gelirdim sana bir derdimle bir şeyimle, olur kızım hallolur, senin bir de o hallederiz.
Hallederiz.
Evet, senin o, bizim için Erkan Can eşittir hallederiz oğlum.
Hallolur.
Evet.
Çünkü elimizde olmayan, halledemediğimiz şeyler var bir sürü. Bunu düşüncelerimizle de halledemeyiz. Bunu zamana bırakmak lazım. Ben onu buldum, onu hep uyguluyorum.
Nasıl buldun?
Zaman, yani planını yap, hedefini koy, zaman içerisine bırak. Zaman bunu hallediyor. Bunu her yerde söylüyorum.
Hep.
Zamanın sahibi biz değiliz. Zamanın sahibi. Yani sen murad et diyor, olur. Yani öbür türlü zaten düşünerek, üzülerek halledemiyorsun ki.
Bir sonraya bırakacaksın. Günlük hayat işlerin gene olacak, yapacaksın. Bir bakacaksın ki tak önüne otostop yapıyor. Beni alır mısın diye. Tak halloluyor. Şimdiye kadar ben hep böyle hallettim işlerimi.
Hiç böyle aşırı stresli olduğun, aşırı isyan ettiğin bir an olmadı mı ya? Ben seni hiç öyle hatırlamıyorum.
Yok, çok olmadı. Yok. Bilmiyorum, sakin olmakta fayda var. Çünkü öbür türlü panik olursan, sinirli olursan, stresli olursan zaten araba kullanmak gibi. Çok hızlı araba kullanırsan geçtiğin güzel manzaraları göremezsin. Yavaş yavaş sakin kullanırsan keyifle kullanırsın ve etrafı da seyredersin. Farkına varırsın. Hızlı geçmezsin onları. O yüzden demin söylediğin
Değil mi?
hayat bir yolculuktur.
Hayat varılacak yer değil, yolculuktur.
Yani nereye varacağız? Önemli olan yolun tadını çıkartmak. Yani buradan atıyorum örnek Bodrum'a gidiyorsun. Ben Bodrum'a giderken 2 günde gidiyorum.
Gerçekten.
Bir gece İzmir'de kalıp tabii abi basa bas nereye gideceğim? Tatile çıktım. Gidelim Bodrum'dan o. Zaten kontağı çevirdiğin an tatildesin.
Tatil.
Kafayı boşaltmak lazım. Yavaş yavaş o yolun keyfini çıkararak hedefine gideceğin yere varman lazım. O zaman da işler daha değişik oluyor, daha güzel oluyor. Daha yorgun argın inmiyorsun o arabadan. Çünkü hızlı araba kullanmak insanı yorar. Avuçların terler çünkü. Bak, beynin yorulunca vücudun da yoruluyor.
Konsantre.
O yüzden sakin. Bu sadece bir oyun. Bu oyunu güzel oynamak lazım diye düşünüyorum.
Sen böyle konuşunca ben susuyorum ve seni dinliyorum ve sonra diyorum ki ben bir hızlı şoför. Ben bayağı varılacak yere en kısa sürede varıp orada. Ne yapılacaksa orada yapılacak.
Hayır.
Evet. Doğru.
Hayır.
Doğru.
Yavaş, sakin. Zaten oraya varacaksın. Belli bir saati var. Trafik şimdi İstanbul'da öyle ya. Tık tık bakıyorsun. 20 dakika diyor. 20 dakika olur sana 30 dakika. De onu. Bol bırak şeyi. Kumaşı bol bırak. Yolda zaten arabada dinleniyorsun. Arabada ben bütün her şeyimi hallediyorum. Bütün telefonlar aklıma geliyor. Gerçi giderken telefon etmiyorum ama bütün yapacağım işler, çözeceğim problemler, müzik dinlerken o yolda her şeyi çözüyorum ve yalnız başıma düşünüyorum. Halledebildiğimi hallediyorum ve hallediyorum da yani.
Çok aşıksın değil mi tiyatroya?
Başka iş bilmiyorum ki kızım. 15 yaşında, 16 yaşında girdim başka bir iş. Ha bir sürü işlerde çıraklık yaptık, her şeyi çalıştık, ettik, gittik, gördük, baktık, ettik ama asıl işimiz bu.
Bursa.
Başka türlü olmaz ki.
Haklısın.
Yani ne iş yapacağım ben? Şimdi işletmecilik yapsam gene beni dolandırırlar. Parayı anlamam, parayı bilmem.
Seni babama çok benzetiyorum Erkan abi. Sen zaten babamı da tanıyorsun Bursa'da.
Baban, çok severim babanı.
Evet. Aynısınız. Babam da para bilmez, hemen dolandırılır. Aynısınız.
Çünkü benim öyle çok daha hikayelerim var. 2 tane, 3 tane hikayem var.
Deme.
Onlar uzun senaryo, onları belki yazacağım.
Ne zaman yazacaksın?
Yazdırtacağım ama anlatacağım.
Yazdırtacağım.
Senarist biri onu o yazacak. Ben bütün hikayeyi anlatıyorum. Bilen arkadaşlarımız da var. Tabii dolandırırlar. Gelir konuşur, abi al oğlum derim işte al numara, para gönderirim falan ama bakmışım ki dolandırılmışım gene. Öyle çok hikayelerim var benim.
Ben senin yazdığın ya da yazdırdığın bir filmin artık çekilmesini istiyorum.
Bakacağız.
Bakacağız, en sevdiğim lafı.
Bakacağız.
Bakacağız.
Bilmiyoruz şu an.
Televizyon dizisi yapmayı düşünmüyorsun anlıyorum, değil mi?
İşte dijital platformlar. Çünkü o zaman önünü görüyorsun.
Tabii.
Kendi planlarını yapabiliyorsun. Öbür türlü uzun dizide bunların hiçbirine yer yok gibi.
Evet.
Çünkü bütün zamanını alıyor. Ben tiyatro yapan adamım. Bazen tiyatroya bile senaryoda o gün çekim var diyor. Oğlum benim oyunum var diyorum şimdi. Baştan bunları konuşuyor. Hep bir sıkıntı gibi bir şeyler oluyor ama
Oyunun var diye özür dileyen ya da mahcup olan bir oyuncu konumuna geçtiğin anlar oluyor gerçekten. Ay yani benim kusura bakmayın ama oyunum var gibi bir şey oluyor sanki. Değişik oluyor.
yok, ben direkt söylüyorum. Benim oyunum var oğlum o gün. Yapamayız işte. Programı baştan veriyorum.
O yüzden Erkan Can olduğun için.
Çünkü şöyle biliyorsun oyunlar bir ay önceden salonlar ki bir ay önceden belli zaten kaç oyun oynayacağımız ona göre
Tabii ki. Yo zaten oyuncuyla çalışıyorsan oyuncunun tiyatro oyunu vardır ve bu bilinmelidir. Yani bu bir mesele değildir yani.
bilinmelidir. Bazen zırıltılar oluyor. O da normal.
İşte.
Çünkü onlar da bir iş yapıyorlar gibi gibi. Ama halloluyor sonuçta. Şimdiye kadar hiçbir aksaklık olmadı. Oyuna gidemediğim olmadı.
Yani ne diyorsun? Hallederiz.
Hallolur.
Ya.
Hallolur. Yani güzel baktıktan sonra hallolur. Germedikten sonra hallolur. İyi niyet olduktan sonra hallolur. Çünkü öyle. Şimdi sen gergin konuşursan yapımcı ya da programı o da bir yerden yapmaya. Gerginlik yani o çok sıkıntı. Hiç sevmem. Gerginliği sevmem. Eğlenmediğim sette olmaz. Yani eğlenmediğim tiyatro oyunu, kavga gürültü ulan oyun yapıyoruz. Ne kavga? Egolar yok. Egolar dışarıda, astık onları. Şimdi egoyu sevmem hiç. Biliyorsun.
Bilmem mi? İyi ki varsın Erkan abi. Seni çok seviyorum.
Kısa bağladık egoyu, kısa tasma hep elimizde o. Hayat boyu. Ya salarsak herkesi ısırır biliyoruz ama olmaz.
Bu da çok.
Onun da farkındayız yani.
Darısı başıma şu sakinlik, sükunet, stresten uzak. İyi güzel duyuluyor, kulağa iyi geliyor.
E işte panik olduğun zaman ya da sıkıştığın zaman dur bir 5 dakika düşün.